Görevimiz kuyu kebabı. Bugün ne yapıyoruz dostum?
Bugün kuyu kebabı yapıyoruz Mahmut.
Ama şaka maka bir şey diyeceğim. Gel gel. <laughs> Yok gitme. Bugün ne yapıyoruz?
Bugün kuyu kebabı yapıyoruz.
Kuyu kebabı için önemli şey ne? Sen sus. Murat sen söyle.
Kuyu.
Aynen öyle. Kuyu yapmak için önce bir yere ihtiyacımız var. Burada da eski medeniyetlerin kullandığı bir yöntem deniyoruz. Ok atıyoruz, düşen yere kuyu yapıyoruz. İzliyorsun. Yerimiz orası.
<laughs> Tamam.
Şimdi oraya gitmek için önce bir yol açmamız lazım. Kanka bir yardım ver.
Tamam kanka, hallettik mi?
Gel.
Yok öyle çekersen olmaz.
Can I try?
Murat'ın denesin ya.
Look at this one.
Oğlum koysana onu oraya ya. Oraya düşmüş.
Güneş batana kadar işte bir saatte güneş batar.
O zaman tam burayı açalım.
Ha buraya düşmüş.
<laughs>
Burası serin zaten kanka.
O zaman tamam. Gelin abi gelin, yukarıdan kürekleri falan taşıyalım.
Çay benim çeşme.
Benim bahar alerjim var ya. Partiye verdim o yüzden oyumu. Belleme küreği.
Bel küreği derler ha.
Gel.
Ha.
Neyi alıyoruz başka? Başka neyi alalım?
Bel küreği.
Sopa niye? Sopa?
Nasıl olur mu abi? Bir şey diyeceğim. Kuyu kebabı nasıl yapılır videosu hiç izlemedik.
Aç bizleyelim.
Kuyu kebabı nasıl yapılır bilmiyoruz. Ama şimdi adı üstünde bir saniye. Yok yok, kuyu kebabı olduğuna göre kankası önce bir kuyu lazım.
Yok amına.
Vallahi lazım.
Çok doğru söyledin. Onu çok doğru söyledin.
Kuyuyu halledelim, kebabına bakarız.
Ok nereye düşmüş?
Tam şuraya düşmüştü kankam ok.
Bura. Ha, tamam burası.
O zaman bismillah diyorum.
Bismillah. Haktır Allah. Oyna.
Tamam kanka yeter.
<laughs> Bak ters tarafıyla vurmuşsun abi. Şurayla vursana.
Salak orası girer mi?
Bak bakayım nasıl gidiyor.
Güzel kolayladık be.
Kankası ben sana bir şey diyeyim mi?
Bana bir şey de.
Kuyu kebabı fikri kimden çıktı abi?
Abi bu kuyu kebabı fikri büyük ihtimal senden çıktı bu arada. Net. Yanlış mıyım?
Kankam.
Doğru. Biz kuyu açacağız dedi.
Bu kuyu değil. Bu çıkıntı.
3,5 saatte açtığımız kuyu.
Bu çıkıntı oldu. Bu kuyu olmadı. Ben size bir fikir vereyim mi?
Ama güzel oldu. Ama güzel oldu.
Ben size bir fikir vereceğim şimdi.
Net.
Bak. Dur. Kuyuda teneke tavuk kebabı.
Kebapta tavukta kuyu kebabı.
Kafayı yersin.
Tenekede kuyuda kebap tavuğu.
Okey abi, bu kuyu yeter zaten. Teneke de koyduk mu üstüne?
Kuyu biraz kazım boşu oldu. <laughs>
<laughs> Hayır.
Kuyu yok oğlum.
Ama combo oldu abi.
Ama olmaz. Yani şimdi gör ne kadar işe yarayacak bu kuyu, değil mi?
Evet.
Tabii tabii.
Ne yapıyoruz şimdi o zaman?
Kankam şimdi gidip tavuk alacağız. Tamam mı?
Tamam. Koyunlar?
Kuyuda tenekede kuzu kebabı.
Koç.
Kuzuyu nereden bulacağız abi?
Hadi abi. Mahmut hadi abi. Daha yemeğe çok varsa. <laughs>
Kanka kapatayım mı önünü ben de burada?
Gel gel kley.
Kapat.
Ayda. <laughs>
Oğlum bunlar çıkma.
Lan oğlum korkma lan.
Aha.
<laughs> Oğlum sen manyak mısın sen? Ne yapıyorsun? Dur.
La yemeyeceğiz, yemeyeceğiz. Abi böyle olmayacak.
Dur ya.
Tavuk mu yapsak?
Ya Mahmut yemedi koyunu.
Kim yaptı bunu? Buna bak, buraya bak. Kim yaptı bunu?
Gergin anlar stüdyoda.
Kim yaptı oğlum bunu?
M desene. Abi koyun mu keseceğiz?
Kankam, bunu keselim yapalım tenekede.
Bunu kesemeyiz kanka.
Kanka canlı hayvana da yazık be.
Yazık abi ya.
Marketten alalım.
Bunlar büyüsün ya.
Kanka canlı hayvanlara zarar verilmez ya. Biz en iyisi tavuk yapalım canlı.
Ya buraya.
Biz et, canlı hayvan yemeye karşıyız abi.
Marketten alalım abi.
Biz tavuk alalım gel. O niye kırdı orayı amına koydum hayvanı ya?
Hangisi o? Gel gel sen gel, gel gel buraya.
Şu.
Deli dana.
Ya bu harbiden niye kırdı orayı şimdi durduk yere iş çıkarıyorsun?
<laughs> Morali bozuldu.
Koyuna sinirlenim. <laughs>
Lan Mahmut gel ağlama vallahi. Kıracağız oraya bir tahta.
Bir şey diyeceğim, bir gelsene. Bir gel gel. Şimdi biz kuyu açamadık ya.
Koyunu da yakalayamadık ya kanka.
Kuyu açamadık. Vay efendim şimdi clickbait olacak. Bunu tavuğa ne kadar... Gel buraya gel. Bunu teneke tavuğa nasıl çevireceğiz diye kurgu yaptık bilmem ne gittik, yok coin yakalıyoruz, yok bilmem ne espriler muhabbetler.
Tamam. Evet, evet.
Orası kırıldı, şimdi bana iş çıktı.
Tamam.
Tamam, çalışan kazanır, elması kızarır.
Olan bana oldu yani.
Yani neydi bu şimdi? Para mı istiyor bizden anlamadım. Bir anda aklına geldi.
Çok çok değil.
Gidiyor oradan koyun yakalıyor bir şeyler. Sonra neymiş efendim? Tahta kırıldı.
Şu tavuğu alalım abi.
Oğlum deyip durma hadi gel.
Hadi olsa ne abi, neyi bekliyoruz öyle?
İlacımı içiyorum.
Ya ilaçları bitmedi.
Nasıl çıkıyoruz abi burada?
<laughs> Ya kafayı yiyeceğim. Bir şey değil mi? İnanılmaz bir hava var Edirne Bostanlı köyünde. Bambaşka yani.
Arkadaşına çarpma şakası. Şimdi piliç tavuk seçmenin bazı incelikleri vardır.
Sence?
Beyaz leblebiniz yok mu? Beyaz leblebi. 5 para etmez tavuk.
Kapattın mı? O iyi mi abi?
10 numara tavuk bak. Gel sesi duy.
Nusret Style.
Tenekede pişmek istiyorum.
Duyuyor musun?
Sesim geliyor. Ben öyle bir şey aldım.
Sarı kulamız var mı?
Sarı kolamız var, sarı kolamız var.
Bir kola. He tamam.
Başka bir şey almayacağız mı?
Kanka ben cüzdan almayı unutmuşum ya. Sen halletsene kanka.
He, ben de unutmuşum. Nagır. Siz de nagır istiyorsanız.
Seslendir.
Siz de nagır istiyorsanız böyle bu paketlerden çıkan nagırı iyice açıp ağzımıza <laughs> alıp hırt diye ısıracaksınız. Bayağı da lezzetli.
Vallahi. İnanır mısın?
3 nagır bir tenekede tavuk mu?
Sen şuradan başla. Ha, okey.
Hadi gidelim.
Yapma. 60 izmaritin denize dur. Marinasyon işlemini yapacağız şimdi. Şuna bir tane kap alıyoruz babacığım. Tavuğumuzu atıyoruz içine. Yoğurt. Yoğurdumuzu koyuyoruz. Baharat. En önemli kısım.
Yoğurt bayağı oldu bu arada.
En önemli şeylerden birini unuttuk aslında.
Ya. Tamam abi. Boca et şimdi onun üstüne.
Bunu tavuğumuzun üstüne her yerine gelecek şekilde boca dediğimiz.
Boca dediğimiz tabir bu değil mi?
Boca dediğimiz. Bunun rengi böyle istediğimiz bir renk olmadı yani.
Evet. Biraz daha kırmızı olması lazım.
Biraz daha
Salça. Anam.
yani birazcık
<laughs> Renginde bir şey var yani.
de tavuk yapacağız. Kuyu açıyoruz. Şimdi kuyu tenekede tavuk yapacaksan kuyu niye açıyorsun? Kuyu açıyorsan tenekede tavuk niye yapıyorsun?
Tavuk ne yapıyorsun?
Yoğurdu bir de.
Yoğurdu abi.
Yoğurdu yani. Gereksiz bir yoruş da oldu. Osurdu lan.
Osurdu basıyorsun midesine adamı.
Bu ne ya? Osuran tavuk mu olur amına koyayım? Tamam, bu burada otursun dur.
Yatırdın sen.
Oturtalım şöyle güzel. Ellerini de şöyle dizlerinin üstüne koyalım kankası. Bu burada marine olsun. Hani dinlenme şeklini bilerek veriyorsun ki marine güzel olsun.
Marine. Tamam. Şifa mı?
<laughs> Tamam oğlum, tamir edeceğiz tahtayı.
Abi tenekeyi nasıl hallediyoruz?
Kanka teneke bu.
O ne? Kanka bir şey diyeceğim. Alüminyum folyo varsa burayı da bir saralım mı be?
Bunu da doğada bulduk. <laughs> Evet kanka, yiyeceğiz ya.
Şurayı.
Kankam yıkayalım ya. Onun tadı ama odur yani.
<laughs> Ya odur da.
Oğlum ya yanarsa?
Ne yanarsa bu yanmaz.
Acaba?
Bak bu yanarsa bu kül olur zaten.
Harbiden öyle.
Kanka öyle de o kadar da değil.
Kankam
Lan içinde ateş yok ki, nasıl yanacak o?
bu yanarsa bu kömür olur.
Ama bana mantıklı gelen burayı alüminyum folyo ile kaplamak abi şurayı.
O da mantıklı geldiyse tamam.
Tabii git alüminyum folyo da getir. Ayakkabı var ayağında.
Ya siktir et kanka o zaman.
<laughs> Ya Ozan.
<laughs> Yıkayalım şurada, yıkayalım.
Bak ben şunu bir yıkayayım, gel Allah aşkına.
Sen onu bir kanka yıkadın mı var ya.
<laughs> Ya siktir git ya.
Ne orada bakteri kalır ne pislik kalır.
<laughs>
Bak pırıl pırıl bak.
O büyük mü acaba biraz?
Allah Allah.
Kanka bu çok büyük.
Devasa.
Yalandan yıkadık işte. <laughs> O kadar da.
<laughs> Kanka sen onu yapmasan şart. Yani o şart. E olsa da tenekenin içine koyalım o zaman.
Hayda.
Güneş kaçıyor. Dibinden tut bir çöm bir be bir zahmet.
Abi işte alüminyum.
Harbi mi?
Yok Barbie.
Oğuzhan'ın kolu alsam var ya orada.
Kolum kırılacak lan benim az sonra. Temel denize girmiş, bir yarış varmış. Kıyıdan karşı kıyıya yüzme yarışması. Yarıya kadar gitmiş Temel. Sonra demiş ki ben yoruldum, geri dönüyorum.
<laughs>
Bununki de o hesap.
Peki bir şey diyeceğim. Yarıya kadar gittiğinden haberdar mıymış? <laughs>
Ya.
Ya gördün mü?
Ananı. Oğlum bu ne oldu lan?
Kanka bu şapka gibi oldu, bu olmadı.
Bu kuyuda teneke kebabı oldu bu arada.
Dur.
Az daha çakacaksın. Ana oldu vallahi.
Kuyu kebabı. Kuyuda teneke tavuk kebabı.
Yemen.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Mal olmuş.
Tepesini delersen ne yapacaksın?
Delmiyorum ya.
Biz tavuğu takalım. Kankam yapabilir misin?
Sinek senden.
Ellerimi bulaştırmak hiç istemiyorum ya.
Yapsam yaparım, yöneltirsin.
Öncelikle bak. Sol ayak önde, sağ ayak arkada. Omuzdan alıyorsun gücü, arkadan. Bak koydun.
Hı.
Bunu buradan aldın. Buraya böyle bir tane vurdun. Bitti onun işi. Oradan sonra bırakıyorsun Mahmut'a. Çekti videoya bakar.
Ben yapayım abi de.
Tamam.
Hayda, heyecanımız var.
Ceket çıktı. Ceket çıktıysa sıkıntıya mı gireceğiz lan acaba?
Bak.
Biraz sıkıntıya girme ihtimalimiz çok yüksek şu an.
Böyle iyi.
Sen sağdan al.
Yanlış tutuyorum bir kere. Sağ önde olacak da.
Kaç parça oldu Mahmut?
Paramparça oldu. Ne kaç parça?
5-6 minimal konuşuyorum.
Gördünüz mü? Öyle hızlarla hareket abi. Gibi. Ha?
Bu bizim işimizi görür.
Ağaca demişler ki sen en çok neyden korkarsın?
Bu da Mahmut'tan demiş.
<laughs> Ateşten mi korkarsın diye bir daha sormuşlar. O da demiş ki ateşten korkmam.
Şu yok.
Odundan korkarım demiş. Akıl sır ermiyor. Odundan niye korkarsın? Odun sana ne yapar ki? Odun yeri gelir balta olur, beni keser demiş ve o benim kanımdan demiş. Eksik yok, her şey tam.
Abi tavuğa gelmesin.
Kanka ne yapacağız be tavuğu?
Kankam çakmağı bu.
Öf. Ne bu? Şimdi bu nasıl bir
Bu ateşte tenekede çukurda tavuk.
Ben bu ateşte ben de pişerim. Ne oldu Mahmut? Dayanamadın mı ateşe? Daha bu ateşe dayanamıyorsun.
Hı.
Şimdi bu çukurda ya.
Hı.
Biz bunu nasıl çıkartacağız? Biz bu tenekeyi kaldırdık.
Teneke. Evet.
Közde tavuğa girdi, girecek. Yani bir akıllı biz miyiz de bunu çukurda yapıyoruz biz?
Ateş bitene kadar.
Sen benim dediğimi anladın değil mi ama?
Anladım. Mahmut'a sor kanka, ben bilmem onu. Ayarlarız yani, şu anda yapacak bir şey yok.
Mahmut sana yapamaz diyenler olacak dedim mi ben sana? Dedim.
Dedim.
Kuyu kebabı zor olacak diyenler olacak dedim.
Yerle bakayım şunu tam oturur.
He. Ne düşünüyorsun abi? Canavar gibi değil mi?
Mükemmel ötesi bir şey oldu ya.
Gitti 8 horozun tecavüzüne uğramış tavuğu aldı. Şimdi bakalım nasıl bir tavuk çıkacak içeriye. Tavuğun cız yakarışını dinle.
Of.
Beni ye diyor yani. O cız demek beni ye demek. Sen onu anlayabildin mi?
Çıkaralım o zaman. Anladım da sağ tarafı beni ye, sol tarafı biraz daha var diyor sanki.
Sağ tarafı beni ye, sol tarafı beni yeme diyor. Beyaz gül, kırmızı gül, güller arasından gelir.
Orada devam ediyor mu yanmaya?
Keşke kolonyayı getirseydim.
Odunumuz çok kötüymüş. Ne kadar basacaksın abi kolonya? Habire kolonya mı basacaksın?
Kaç para kilosu biliyor musun?
Kanka.
Odun çok kötüymüş ya. Çok yaş bir odun.
Yanıyordu kanka.
E o yanma mı? Bunun şu an cayır cayır olması lazım bonfire gibi.
Ne diyorsun be?
Ben bütün kış bu salak odunla ısındım. Bok gibi bu, biliyorum. Telefon ateşe mi düşüyordu?
Evet. Oğlum az kalsın var ya, telefon yanıyordu arkadaşlar. Aha bir tane de fıstık yandı.
Hani ben yanmadım ki.
Atayım mı lan üstüne, nasıl yanacak bakalım.
Kanka ne gerek var ya?
Deney. Kaç kişi ateşte soslu fıstık pişirmiştir?
Bu arada.
Oğlum sorumuz sucuklu yumurta. Lan ısı yok, ısıyı nasıl pişsin ya?
Nasıl yok lan?
Kanka net pişti bak, net.
Lan pişme imkanı yok.
Net.
Açalım bakalım o zaman.
Kanka bu oldu. Bu oldu.
<laughs> Ya nasıl olabilir abi?
Bu tavuk sence oldu mu Murat?
Oldu bence.
Yakacağımız her şey duruyor.
Kanka ıslak hamburger gibi içindeki buğuya pişiyordur o. Bu tavuk pişmediyse var ya ben hiçbir şey bilmiyorum.
Sığmıyor hem.
Bu tavuk var ya pişti.
Adı nedir?
Gürbüz.
İşte.
One eternity later.
Abi şu anda tavuk pişirmemizin 7. günündeyiz. Ve tavuk hala pişmedi.
Belki de pişti.
Ne iddia ediyorlar ama aslında pişti bence. Net.
İmkanı yok. İmkanı yok şu an onun pişmiş olmasının.
Net pişti ya. Bir şey söyleyeyim mi? Çok akıllı olmaya gerek yok bunu bilmek için. Peki nesine iddiaya giriyorsunuz bende? Bak elim burada yanıyor. Elim şurada yanıyor.
Sen piştin mi?
Pişti mi peki elin?
Elim pişmedi ama
He, için için pişti mi elin?
Ne oldu? Ne oldu?
1,5 saat benim elimi şurada tutun, az sonra kemirirsiniz.
Ya. Pişti mi pişmedi mi?
Pişmedi abi.
Pişti mi pişmedi mi?
Neco?
Pişmedi değil mi?
En iyisi o.
He, pişmedi.
Net pişti ya. Şu anda tam olarak 1,5 saate yakın şu ateşin içinde pişmediğini düşünmek
Kanka ateş 15 dakikadır böyle.
Abi onun canı ne derler?
yanlış.
Burada onun tam tersi söz konusu bir durum var.
Peki bir şey sorayım. Kaç dakika sonra biz tam olarak bunu açacağız?
Ateş şöyle bir yansın.
Abi bak 7 gün oldu. Bir gün daha sabredin. 8. gün alalım tavuğu.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu tavuk pişti. Şu an hiç tutasım da yok, elleyesim de yok.
Ya yeter be kardeşim be.
Lan pişti pişti.
Lan ne pişmesi, mal mısın kanka?
Abi gerçekten bunu nasıl iddia edebildiniz ben hala anlamıyorum ya.
Allah Allah.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Biz de işte.
Net oldu ya. Boş yapıyorsunuz ya.
<laughs> Ya yeter be kardeşim.
Net.
2 dakikada bir net oldu.
Net. Net oldu ya. İmkanı yok. Bak olmama ihtimali şu kadar yok.
Bak içi hava almıyor. Ateşe temas etmiyor. Ateşin üstünde değil, altında değil.
Murat 1,5 saat oldu. Saunada kenarda buharlar oluyor böyle var ya. Cehennem ateşi gibi böyle insanın içi yanıyor 5 dakikada.
<laughs> Ya ne alaka oğlum?
Lan ıslak hamburgerin nasıl olduğunu biliyor musunuz siz?
Lan bu ıslak hamburger mi?
<laughs> Lan oğlum şu an onun içi var ya nasıldır biliyor musun?
Kanka şöyle kalınlıkta et var şu anda bunun içinde.
Ya tamam. Şöyle kalınlıkta bir et onun içinde olması önemli değil. Sen beni anlamıyorsun. Yarım saat olsa ben diyeceğim ki okey. 1,5 saati geçtik, 2'ye doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Yapacak daha iyi bir şeyin var mı?
Oldu diyorum amına koyayım. Alalım.
My name is Giovanni Giorgio, but everybody calls me Giorgio.
Dol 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 dol. Hadi.
Bakalım ne kadar olmuş.
Hadi gel. Ya yeter soslu fıstık yiyip durma ya.
<laughs> Ya bu da harbiden bekamsız herifsin ya.
Kafayı yiyeceğim.
Açıyorum. Hazır mıyız?
Aç, aç, aç.
Şimdi bana iki tane bir şey lazım. Onu böyle tutup kaldırayım.
İki tane öküz.
Oğlum.
Yapacağınız işi sikeyim.
Ben size ne dedim?
Salak içi pişmemiştir onun.
Ben size ne dedim? Salaksınız oğlum siz.
Bir şey değil mi? Çok güzel olmazsa ben hiçbir şey bilmiyorum.
Yani 2 saat boyunca çakmak ateşinde pişirsen, bak çakmak ateşinde diyorum sana.
Biraz suyunu çekmiş sadece, küçülmüş.
Yok.
Kanka bunu nasıl çıkaracağız buradan ya? Yapacağım işi.
Tavuğu alın, tavuğu.
Nasıl alacağız tavuğu?
Çek. Plastik.
Sen hiçbir şey çekmiyorsun ki.
<laughs>
Sen senin için çekim ya.
Çektim çektim çektim.
Gel bana gel.
Senin başka hiçbir şeyle işin yok.
Gel sen yardım edesin var oraya. Al.
Tadını merak ettim.
Bok gibi bir çekim oldu ya. Abim bu da köz olmuş.
Hayır hayır hayır. Yiyeceğiz abi.
Lan nasıl yiyeceğiz?
Kanka bu arada bir şey söyleyeyim mi? Yoğurdu yapmış.
Oo.
Sen deli misin Mahmut?
Bir şey değil mi?
Tam kıvamında.
Bunu bir eve götürelim biz. Biz bunu bir eve götürelim. Kadarım.
Mahmut'un suratını çek.
Dur dur.
Mahmut'un suratını çek çabuk.
Oğlum gözümü alıyor dur.
Gözünü utançtan alıyor, utançtan.
Kardeşim alalım şu yanıyor şu an.
Işık ha tamam.
Odun bile yanmış kanka.
Benim. <laughs> Onun söylediğim ikisi de doğru çıktı.
O
Lan.
Siz nasıl mallarsınız be?
Bu yanmaz. Bak bu yanarsa bu kül olur zaten. Yanıyor çok tavuk yanıyor.
harbi yanıyor ya.
Oğlum çok fena yanıyor. Yere değmiyor da yanıyor şu an. Ya biz nereden bulaştık bu işe ya?
Ama keşke şu salağı dinleseydik. Kanka ben sana yanar dedim. Çünkü full ateşti, full.
Biraz fazla olmuş.
Köze baksana, şu közde bile pişer dediği gibi.
Odun yanılttı bizi odun. Ne kadar da güzel kokuyor. Kim bilir ne kadar güzel olacaktı. İnsanlar ayırt edemeyecek ki hangisi kömür hangisi tavuk. Ya bir şeye benziyormuş gibi bir de tepsi getirelim. Tepsiyi yere koy şuraya.
<laughs> Of be. <laughs>
Oo, ucunda tuttum. Ananı.
Bir şey değil mi? Nar gibi.
Kameraya bak, kameraya bak.
Nar nar. Biraz yanmış sadece. Onun. Oo.
Tamam mındar etmeyin hadi.
İçinden tavuk çıktı ha.
Dur kardeşim.
Kanka.
<laughs> Dur kardeşim.
Bir görelim, içini bir görelim. İçini bir görelim.
Nar gibi kızarmak dediğimiz tabir.
Kanka bak dur dur.
Deli misin? Bak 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 bak.
Bak! Kanka bir şu diğer tarafını bir derisini gösterebilir miyiz? Ne kadar iyi pişmiş.
Ha. <laughs> Arkadaşlar peki. Peki. Peki sizce ben haklı mıymışım?
Bak.
Değil miymişim?
Şu butu alacağım.
Şu sen kanka keşke yemek yiyip gelseydin ya.
Tadına bakalım bir hacım.
Bırak bir dur bir. <laughs> Abi böyle bir şey yok ya.
Dışı yanık olabilir ama ben içini göstermek istiyorum. Yani böyle bir şey.
Bak şimdi bak.
Abi böyle bir şey yok gerçekten.
Dışını alıyorsun abi. Soyuyorsun önce.
Bambaşka.
Bambaşka. Tadına bakabilir miyiz?
Harika.
Böyle bir şey var mı ya?
Of of of.
Oy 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 kuzum, oy kuzum, oy kuzum.
Bak bak.
Arkadaşlar biz videoyu kapatalım.
Ekmekle yiyin.
Orada şey sonra tavuğu yiyelim.
Ha.
Tavuğu yiyelim. Tavuk bu. Arkadaşlar.
Harika oldu. Kesinlikle deneyin.
Arkadaşlarım.
Oğlum tavuk mu kaldı?
Şimdi
Evde denemesinler abi.
evde de denemeyin. Hiçbir yerde denemeyin. Biz yaptık, siz yapmayın.
Biz bunun ikincisi gelir ama.
Hadi adı nedir?